Günaydın. Bugün Antalya'da hava çok güzel bir cumartesi günündeyiz ve Gençlik ve Spor Dairesi Başkanlığı'nın Yeşilçam Doğa Yürüyüş ve Bisiklet Yolu'nda bir yürüyüşü gerçekleşecek. Bugün biz de ona katılacağız. Güzel bir gün geçireceğiz. Hep beraber nasıl geçeceğine de şahit olalım. Bu hafta sağ olsun Başkanımız Muhittin Böceği'nin katkılarıyla Tarapeçe etabında yürüyoruz. Şu anda yürüyeceğimiz alana ulaşmış bulunmaktayız. Burası Yeşilçam Doğa Yürüyüş ve Bisiklet yolunun Karapeçe etabı. Yaklaşık bir 10 kilometre kadar yürüyeceğiz. Ee, hava çok güzel. Yol zaten güvenlik önlemleri alınmış şekilde. Ee, yürüyüşe başlamadan önce kumanyalarımız da dağıtıldı. Bakalım yürüyüş nasıl geçecek. Tabımız Son derece rahat. Bütün ailelerin, çocuk çocuk, yaşlı, hep beraber yürüyebileceği bir etap. Biz arkadaşlarla birlikte bu etkinliğe başladık, devam ediyoruz. Büyük Yemin filminin adı geçen bir etap. Ala Geyik Etabı, Kel Olan Etabı ve Karapeçe Etabı olmak üzere dört etaptan oluşuyor. Şu an biz Karapeçe Etabı'na yürümek üzere yola koyulduk. Evet, şu anda Yeşilçam Doğa Yürüyüş ve Bisiklet Yolunun Karapeçe etabının ortalarına doğru geldik. Ee, burası Karapeçe filminde çekildiği alan aslında sadece doğasıyla değil, e, sinema tarihinde, Türk sinema tarihinde de çok önemli bir yere sahip. Bu yürüyüşün sonunda tatlı bir yorgunluk yaşasak da gerçekten Teoman Bey'in dediği gibi hem fiziksel hem de psikolojik olarak kendimizi çok iyi hissediyoruz. Ayrıca Türk sinema tarihine damga vuran filmlerin çekildiği yerlerden geçmek de bizi heyecanlandırdı. Bizce doğayı, sinemayı, Antalya'yı seven herkes bu keyfi bir kez de olsa yaşamalı. Antalya için çalışıyoruz.